Merhaba arkadaşlar, yine bir TYT geometri sorusuyla karşınızdayım. Sorumu Karekök Yayınlarından aldım. ABC bir üçgen. AE ve BD, AE ve BD açıortay. 2 tane EB, 3 tane ED'ye eşitmiş. Yani şuraya 2K desem buna 3K derim. Şurası 3K ve şurası da 2K. AC ise 10 santimmiş. ABC üçgenin çevresi kaç santimdir diye soruyor. O halde şöyle yapalım. Şimdi bunlar açıortay olduğuna göre 2K ve 3K diye ayrılmışlar. O halde ben şu taraftaki kenara, yani şu kenara 2x derim. 3x nereden çıktı? 2x derim ve şu tarafa da 3x derim. Ve burada yine bir açıortay olduğu için bunlar aynı zamanda benzer üçgenlerde olacak. Eğer ki burası 2x'i görüyorsa o halde buraya da 2a derim ve tam şuraya da 3a derim. Buradan devam edeceğim şimdi. AC'nin uzunluğu 10 santimdi. 2x artı 2a 10 santime eşitmiş. Bize ABC'nin çevresini soruyor. ABC'nin çevresi ise 3x artı 2x'ten 5x ve 2a artı 3a'dan da 5a olacak. Onu da 5 parantezinde x artı a şeklinde yazarım. Buradan zaten artık x artı a'nın kaç olduğu belli. O da 5 çıkacak. O halde burada da 5 çarpı 5'ten çevre 25 çıkacak.